Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere doğanın içinden açılış yapıyorum arkadaşlar. Bugün Manisa'dan kaçtık arkadaşlar. Hava o kadar güzel ki bir anda böyle bir plan yaptık. Ablamlara haber verdik. Onlar da hazırlandılar. Gerçekten güzel bir yere geldik. Şimdi arkadaşlar bir grup da geldi. Dağcı galiba, onlar yürüyerek gelmişler. Biz arabayla geldik. Birazdan biraz yürüyeceğiz ama ilk önce şöyle suyun yanında bir, bir su sesiyle kafamızı dinleyelim dedik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi gezmeler dilerim.
<laughs> Buz gibi. <laughs> Herkese merhaba. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Ahmetli'nin Çıplak Değirmen bölgesindeyiz. Burada gördüğünüz gibi manzara muhteşem. Bakın, suyun içinde yeşillik, harika bir manzara. Buz gibi su. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yer Çıplak Değirmen. Gördüğünüz gibi şöyle. Eskiden su değirmeni olarak kullanıyordu galiba. Buraya yedi yirmi dört gelebilirsiniz. Yolu biraz e, kötü. Arabayla gelirken sıkıntı yaşayabilirsiniz ama çok da kötü değil. Buranın en güzel özelliği manzarası çok güzel. Harika bir akarsuyu var. Yukarıda şelaleler var. Zaten genellikle dağcılar, yürüyüşçüler, trekkingçiler burayı çok kullanıyor. Çok geliyorlar. Biraz önce de bir grup geldi. Buraya mola yaptı. Tekrardan yukarıya doğru gidecekler. Biz de biraz burada dolandıktan sonra yukarıya gideceğiz. Gerçekten görülmesi gereken, gezilmesi gereken çok güzel doğal bir manzara var burada. Harika, kendinizi e, enerjik hissedebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Değirmene gezelim. Değirmende bir tane baykuş var. Pencerede gördüğünüz gibi. <laughs> Oradan bize bakıyor.
<laughs> Ne zaman girdin oraya? Geliyorum dur.
<laughs>
Büyük mü içerisi?
Biz büyük. Bizim evlerden büyük.
Evet, gördüğünüz gibi taş değirmenler burada. Biraz değirmenleri çözmeye çalışıyorum. Suyla mı acaba dönüyor bunlar? Evet. Suyla dönüyor arkadaşlar. Su kanalları buradan geliyor. Göster.
Suyla mı dönüyor?
Buraya ekin, arpayı atıyoruz. Evet, bu büyük ihtimalle şey, taşlar suyla dönüyor. Çünkü baksana şey yapmışlar. Kanal yapmışlar. Su kanalı. Bak gördün mü?
Hmm.
Buralarda, bu buralarda su geliyor galiba. Su mu geliyor ki? Değişik bir değirmenmiş. Şunlar değirmenin taşları. İki tane değirmenimiz var. Tabii uzun yıllar kullanılmayınca
Buraya da oradan bak akarak buraya birikiyor. Havuza.
içerisi çok serin, çok güzel ya.
Aynen. Burası ne ki?
Burada da bir tane daha. Bu atık su mu acaba? Değil mi? Buradan da dereye mi akıyordu acaba su?
Burada ne yazıyor?
Tamam geliyorum. Burası ne?
Muhtar Ömer.
Burası ateş.
Hmm, orada şey var.
Piş,
Ocak var.
Ocak.
pişiriyorlar.
Yemek yiyorlar.
Hemen yiyorlar. <laughs>
Aynen, unu hemen burada şey yapıp hamur.
Bekleme salonu. Burası bekleme salonu.
Evet, bekleme salonu.
Burada orada depo gibi
İleride ne var odada?
Boş.
bir şey galiba.
Bomboş orası.
Burada muhtemelen
Koltuk bu.
bekliyorlardı, sıra bekliyorlardı ya da sohbet ediyorlardı.
Sedir.
Bayağı güzelmiş. Biraz daha bakılsa aslında daha güzel bir yer olabilir ama bakılmadığı için.
Şimdi yürüyüşe başladık arkadaşlar. Şelale varmış. Oraya doğru gideceğiz bulabilirsek eğer. Şimdi burada bir köprü var. Size onu göstereyim. Şöyle. Ama buradan daha güzel görünür diye düşünüyorum. Dağcılar buradan gitti. Acaba şelale bu tarafta mı ki? Vay, buradan daha güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın su sesine. Suya. Az önce videoyu başlattığım yer şurasıydı. Böyle gidiyoruz, bakalım nereye varacağız. Bizden başka canlılar da var arkadaşlar. <laughs> Nereye gidiyorsun sen? Gezmeye gidiyordu. Şöyle çomaklarımızı da aldık. <laughs> Dağcıların elinde bunun neyisi var? <laughs> Profesyonel çubuk, çubukları var.
Saydamlığı da var.
Bizim.
Gördün mü?
Biz de işte böyle doğada olduğumuz için arkadaşlar doğal kullanıyoruz.
Bir
En güzeli.
hobi yapmışlar.
Her yer yeşil yeşil, ne güzel. Su sesinin eşliğinde. <laughs> Grup liderimiz.
Bizi mi çekiyor?
<laughs> Önden gidiyor, biz de arkasından bakalım nereye gideceğiz. Bu yolun sonu nereye varacak?
Huzura.
<laughs> Huzura doğru. Işığa doğru gidiyoruz.
Güzel.
Az önce ters gitmişiz arkadaşlar. Köprüden geçmemiz gerekiyormuş. Şelale için. Çünkü az önceki dağcılar buradan çıktılar. Ama biz yine ileride ne var diye böyle baktık geldik ve orada yolun sonu varmış.
Gözüm verme çakma.
Geri döndük. Şimdi böyle yokuş yukarı çıkıyoruz. Bunlar gelebilirlerse. Nereye gidiyor? Fotoğraf mı çekilecekmiş?
iki üç tane çek.
<laughs> Gelişe bak, gelişe. <laughs> He, haberim yokmuş gibi de çek. <laughs> Hadi Efe biz gidelim. Ya yolumuz uzun, gel Efe. Oh mis gibi arkadaşlar, en güzeli havası. Papatyalar da bir değişik arkadaşlar burada, bakın.
Güzel. Bir kendim.
Videoda güzel göründü papatyalar. Yürüyüşe devam arkadaşlar. Sadece hava birazcık sıcak.
Ölüyoruz, ölüyoruz.
Bence şapkamız olsaydı etkilenmezdik de. Önümüze bir ev çıktı. Şöyle bir tarlada mı? Şey falan, hayvan yeri falan var değil mi? Yazın geliyorlar. Motor var gerçi, birileri var.
Abla var orada, şelale orada bir şelale.
Bayağı bir uzun yürüyüş olacak bugün. İki insan var, motorla gelmişler. Kazlar var arkadaşlar. Ellerimizi yüzümüzü yıkayalım.
Durma.
Ay nasıl tıslıyor.
Tıs tıs git. Ya Efe yapma.
Yapma lan. Oğlum oynama hayvanla ya.
İnsan görünce korktu herhalde. Gidin gidin, bir şey olmaz.
Hiç.
Anne işte. Kız şey yapmayacağım sana.
Gel.
Yine geliyor sana.
Dağa tırmana tırmana tırmana. Dedik artık burada duralım ki dağcılar karşımıza çıktı arkadaşlar. Gitmişler, geri dönmüşler. Size şimdi şelaleyi göstereceğim uzaktan. Ama maalesef burada yol çalışması yaptığı için şelale biraz bozulmuş. Yani etrafında ağaçlar varmış ama şu an buradan görünüyor. Dağcılar dedi ki gitmeye değmez ama yine de siz bilirsiniz. Yolu bayağı arkadaşlar, yani yol yok da patika yoldan çıkmamız gerek, inmemiz gerekiyormuş. Yine aynı yoldan geri dönmemiz gerekiyormuş. Patika yoldan çıkarak yani. E hadi bu geldiğimiz yol yokuş aşağı olacak, zorlanmayız ama bu dağdan yukarıya tekrar çıkabilir miyiz? Yani patika yoldan bilmiyorum. Size şimdi şelalenin ucunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, yakınlaştırıyorum. Ee, çok büyük bir şey değil. Şu gördüğünüz akarsu yukarıdan gele gele oraya dökülüyormuş. Yani öyle beklediğimiz gibi büyük bir şelale değil. Serdar şimdi kararı bize bırakıyor. Gitmek ister misiniz diye. Ama bakın arkadaşlar, bu yolu inip tekrar nasıl çıkacağız? Bilmiyorum, bakalım ne yapacağız. Hava da bayağı sıcak. Biraz dinlenelim. Daha sonra karar vereceğiz. Evet arkadaşlar, karar verdik. Geri dönüyoruz. <laughs> Geldiğimiz yoldan. Söylediğim gibi arkadaşlar, orada yol çalışması var. Ee, Serdar fotoğraflardan gördüğü kadarıyla daha yüksekten akıyordu ve döküldüğü yer daha büyüktü dedi. Dediğim gibi çalışmalarla orayı bozmuşlar. Neden öyle bir şey yaptılarsa bizi bulmuş.
Evet.
<laughs> O yüzden geri dönüyoruz. Neyse ki yokuş aşağı.
Yürümüş olduk. Spor yaptık.
Aynen, doğa yürüyüşü. Dağ yürüyüşü. <laughs> Bildiğin dağ yürüyüşü oldu. Hadi bakalım gidelim.
Ne oldu?
Olanlar oldu.
Ne oldu?
Zafer bizimdir arkadaşlar.
Nereye gitti?
Başladığımız konuma geri geldik. Baya baya kaç kilometredir?
beş
Biraz sonra arkadaşlar kaç adım attığıma bakacağım, size onu da söyleyeceğim.
beş kilometre olabilir.
Tam öğlenin sıcağında çıktık.
Evet.
Ama başardık yılmadan.
Evet, ben de tebrik ederim. Gayet güzeldi yürüyüşünüz.
Teşekkürler.
Sizden beklemedik bir performans sergilediniz.
Çocuklar serinliyor, biz de gidelim.
Ama umduğumuzu bulamadık. Sağlık olsun.
Olsun, yürüyüş yapmış olduk en azından. Bir şey kaybetmedik.
<laughs> Dur düşüyorum.
Önüne bak.
Alkışlar, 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 evet.
Suyun kenarında görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Dinlenme molası. Şöyle arkadaşlar derenin kenarına sandalyelerimizi kurduk. Su sesi eşliğinde biraz dinleniyoruz. Gerçekten bayağı yorulduk arkadaşlar. Tam öğlenin sıcağında çıktık. Yani biz değil, dağcılar da aynı vakitte çıkmış. Ama gittiğimize yani şelaleyi görmek için değmedi ama yürüyüş yapmış olduk ormanın içinde. Yokuş da olsa bence güzeldi. Şimdi artık dinlenme vakti. Biraz ileride arkadaşlar şöyle güzel bir yer bulduk. Şöyle bir ağaç bulmuş Serdar, fotoğraf çekilelim dedi. Üzerine çıkabilirsek şuraya fotoğraf çekileceğiz. Efe çıktı bile. Ablam da çıkmaya çalışıyor. Fotoğraf makinesini niye çıkarmadın?
Telefon var ya. Telefonu çekin. Tamam, poz ver. Oturabilir misin oraya?
Otursam bir şey yapar.
Bak yüzünü böyle dön. Tamam, böyle cephene doğru bak. Heh. Ellerini böyle at. İki elinle. Elleri orada kalsın. <laughs>
<laughs> Efe arka plan.
Bekle. Bana bak. Biraz geri git bakayım.
Biz döndük arkadaşlar. Şimdi ablamın evine geldik. Öyle bir yorulmuşum ki ayaklarımın sızısını şu an fark ediyorum. Oturdukça akşama kadar daha da ortaya çıkacak ağrısı. Şöyle balkonda bir sefa, balkon sefası yapıyorum. Ablamlarda iftar yapacağız arkadaşlar. Yemek hazırlayacağız şimdi. Ee, kuzenleri Hatice de geldi bizimle birlikte. Geçerken onu da aldık.